Amına kodumun veletleri. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da çok güzel bir oyuncak videosu çekeceğiz. Çünkü siz bunları çok beğendiğiniz için ve bir milyon üzeri izlenme aldığı için hepsi.
Üstüme geliyor. Dostlarım yazdım ki bakın ne? Yalan söylüyorsun, kılıcı S R M C'nin çaldığını gördün yazdım. Bak ve kafa sallıyor, manyağa bakın. Dostlarım bakın şu anda ölebilirim. Cidden ölebilirim. Arkamı... Allah belanı versin Kevin. Arkamı kapatmış dostlarım, arkamı kapatmış, ölebilirim. Bir dakika. Envanterimdeki şeyleri al, Bedra al, Bedra al, Bedra al. Ee, ne yapacağım? Dostlarım öldü, beni öldürürse kitap gider, kitap giderse Bobby'ye kanıtlayamam. Bunu kanıtlayamam. Bir dakika, hayır. Hayır, geliyor. Geliyor. Ne yapacağım? Ee, Mob Picker'ımda Billy vardı, hatırlıyorum. Belki Billy bana yardım edebilir. Mob Picker'ımda Billy vardı, evet hatırlıyorum. Mob Picker'da Billy vardı. Hangi Mob Picker'da? Soldaki Mob Picker'da. Burada çürüyeceksin mi? Çürümeyeceğim. Lan! Hayır. El hareket yapıyor. El hareket yapıyor. Billy koydum. Dostlarım! Beni öldürecek. Hayır bir dakika. Beni öldürecek! Şu an Billy'nin arkasına geçtim. Aa, Billy, Billy yazıyor, bekleyin tamam. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ee, koy. Bedrock. Allah kahretsin, kaldım burada. Bir dakika dostlarım. Ne yaptım şu anda ben de bilmiyorum ama öldürecek beni bakın. Burada çürüyeceksin yazdı bana. You will rot here. Beni öldürürse elindeki kitap gider ve kitap giderse babaya bunu kanıtlayamam. Dostlarım kendi kendimi kapana kıstırdım. Kendi kendimi kapana kıstırdım. Bir dakika, stone converter alacağım elime. Hiçbir şekilde ölemem dostlarım. Ölürsem pat ölürsem patlarız. Bir dakika, gelen, gelen kişiye direkt ben stone converter'a vuracağım. Ha, Bedrock kırılıyor dostlarım, Bedrock. Bedrock
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
kırılıyor. Bir Allah belanı versin, git şuradan. Dostlarım bana bir friends. Allah belanı versin, ne arkadaşlığı ya, bir git şuradan Billy. Kevin nerede? Kevin nerede? Kevin ne hareket yapıyor? Ne oluyor lan? Aa, Billy Kevin'e saldırıyor. Dostlarım Billy Kevin'e saldırıyor. Bobby, Bobby Billy'e ne yaptın? Dostlarım Billy yine yamulttu lan. Bu Billy'den ne istiyorsun sen Bobby? Bu Billy'den ne istiyorsun? Kitap. Kılıcı niye çaldın mı? Bobby sen de mi? Dostlarım Bobby de bana kılıcı niye çaldın diye soruyor. Bobby sen de mi gerçekten? Bobby manyak mısın? I didn't steal sword. Kılıcı falan ben çalmadım. Don't you trust me Bobby? Bana güvenmiyor musun Bobby? Delireceğim dostlarım. Bobby de aynı şeyi söylüyor. Kevin Bobby'ye bunu inandırmış. Benim Kevin'in kılıcını benim çaldığımı sanıyor. Ben yapmadım. Hayır ben yapmadım. Dostlarım bakın şu anda elimde kitap var. Kitabı direkt ben Bobby'ye vereceğim. Ama nasıl ya Bobby, nasıl inanabilirsin Kevin'e ya? Bir dakika, bir şey daha yazdı. You steal Billy, Billy'yi Billy'yi çaldın. Kılıcı da çalmışsındır.
Senin kafanı sikeyim.
Ulan Billy, Billy'yi ne çalması oğlum? Billy'yi elinden kurtarmaya çalışıyorum. Billy'yi işkence ediyorsun. Dostlarım Bobby... Ba ne oldu? Dostlarım Asuman... Ne oluyor lan? Hayır. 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 Hayır dostlarım. Sohbeti açamıyorum. Ne oluyor oğlum? Dostlarım gitti. Oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti. Hayır. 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 Toprak yaptılar. Dostlarım beni toprak yaptılar. Hareket edemiyorum ki. Bobby bunu bana nasıl yapabiliyorsun? Bobby bunu bana nasıl yapabiliyorsun? Çıldıracağım. Dostlarım beni toprağa dönüştürdüler. Seninle bir daha asla konuşmayacağım Bobby. Aha Billy de taş yaptılar. Sana bir daha asla inanmayacağım Bobby. Dostlarım hem bana inanmıyor hem ihanetçi kardeşine inanıyor ve beni bakın toprağa dönüştürdü. Kitabı yine veremedim. Kitabı alacaklar. Kitabı elimden alacaklar. Hayır.
Ne oluyor lan?
Hayır. Hayır. Hayır dostlarım.
Bağırma lan milletin içinde!
Patladık. Masum niye hareket etmiyor? Çıldıracağım dostlarım. Mouse